Şu anda size e, oksimarı tanıtacağım. Yani bu aleti doğru kullanmanız için oksijen ölçüyor ve kalp atışınızı ölçüyor. Öncelikle e, bunu doğru kullanmak için ışık ortamından biraz uzak durmanız gerekmektedir. E, çok hassas bir alettir. Dikkat etmeniz gerekiyor. Sadece bir tuşu var. Kandaki oksijenimiz, hemoglobin çok önemli bir değerdir. İkisi taşıyıcıdır. Eğer kandaki oksijeniniz düşerse doksanın altına, doksan, doksan iki, bunlar ciddi sorunlara yol açar. Ciddi rahatsızlıkların olduğunun bir işaretidir. Tabii ki bunlar e, tıbbi bir müdahale gerektirir. E, uzman bir doktora başvurmanız gerekmektedir. Her evde bulunması gereken bir alettir. E, İlk mesela hastaneye gittiğiniz zaman e, tabii parmakla oksijene bakıyorlar ve tansiyon, buna bakıyorlar. O yüzden e, her evin köşesinde bu aletten bulunması gerekiyor. Tansiyon aletinizin, işte basit ilk yardım çantanızın, bu tür şeyler hayata önem taşımaktadır. Evinizin köşesinde dursun derim. Yani hayat kurtarır. Şimdi ben e, göstereceğim. Çok basit. Sadece şöyle söyleyeyim. Bunun e, şöyle tek tuşu var. Bakın şöyle. E, şimdi düğmesine, tek düğmesine basıyorum. Ve açıldı şu anda. E, orta parmağı takıyorum ben. Genelde hastaneye gittiğiniz zaman da orta parmağı takıyorlar. Şöyle şu şekilde takıyorum. Hem video çekiyorum arkadaşlar. Şimdi bakın. Şimdi ölçecek. Oksijen değerinin doksan beş ile yüz olması gerekli. Sağlıklı bir insanda doksan beş ile yüz arasıdır. Benimki doksan altı. Şöyle tam net göstermeye çalışacağım ama tam gözükmüyor. Bir saniye. Evet. Şimdi kalp atışı e, bir tık yüksek ama o düşüyor. doksan altı bakın. Yani sağlıklı insanlarda doksan beş ile yüz arasıdır. Zaten oksijen e, düşerse doksanın altına çok sıkıntı. Şu anda doksan altı. Şöyle göstereyim. Size sağlıklı günler dilerim.